James Clear da bu arada Atomic Habits adlı kitabında, ki çok tavsiye ediyorum bu kitabı arkadaşlar, çevre tasarımı kavramıyla alışkanlıklarımızı şekillendiren çevresel faktörlerin önemine vurgu yapıyor. Alışkanlıkların büyük ölçüde çevresel uyaranlar tarafından şekillendirildiğini ve başarılı bireylerin genellikle bu faktörleri bilinçli şekilde yönettiğini anlatıyor kitabında. Clear diyor ki, kimliğinizin çevrenizle doğrudan bağlantılı olduğunu unutmayın, bunu bilin diyerek bireylerin çevrelerini bilinçli olarak oluşturmasının uzun vadeli başarılarını etkileyebileceğini ve etkileyeceğini hatta daha doğrusu e, savunuyor. Ayrıca kötü alışkanlıklardan kaçmanın en etkili yollarından birinin de o alışkanlıkları tetikleyen sosyal çevrelerden uzak durmak olduğunu da vurguluyor. E tabii burada şimdi hani etrafınızdaki herkes sigara içiyorsa siz de sigara içersiniz. Etrafınızdaki herkes işte alkol ve içkiyle sosyalleşiyorsa siz de böyle sosyalleşirsiniz.